Ama yoldan alayım abi istersen bırakayım geleyim.
Engelli olduğum için kimse istemiyor beni, kimse istemiyor ya. Beni kimse istemiyor. Ben yolda kaldım. Arabam bozuldu. Beni kimse istemeye, beni kimse evine almaya. Engelli olduğum için almıyorsunuz. Ben ne yaptım size? Ben ne kötülük yaptım?
Kim almıyor sizi eve?
Hiçbiri de almıyor. Hiçbir kızımı hiçbiri de istemiyor. Evlat bunu yapmaz. Lütfen beni alın evinize. Beni evinize alın. Ben kimse bir kötülük yapmadım. Kimse bir şey yapmadım. <laughs> Benden ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Ben böyle yaptım. Ne kötülük yaptım ben size, bunları bana yapıyorsunuz. Bütün Türkiye benim sesim duysun. Engelli, sadece engelli olan ben değilim. Bütün dünyada engelli olan kişiler de var. Engelli olanlar da var. Ben böyle olmasını istemezdim. Ama siz beni delirttiniz bugün. Ben kafayı yedim bugün. Benim E5'lerde ne işim var? E5 yolunda benim ne işim var? Kimse annesini babasını kapının önüne bırakmasın. O anneler babalar 9 ay, 9 ay 9 dakika karnında taşıyor. Sizi bu dünyaya götüren anne babadır. Kimse annesi babasını bırakmasın. Ben böyle olmasını istemezdim. Kimse istemezdi.
Sen nereden geldin? Sorumlusun nerede geldin? Niye gelmedin? Amcamlar. Bu tarafı kaldım, arkada koysak olur mu?
Çok şey ya. İçeride oturmaz.
Devam et sen devam. Tamam. Şöyle kalabilirsin. Tamam mı? Gerisini devam buradan. Böyle yavaş yavaş su geliyor şimdi yavaş yavaş. Şimdi içeriden de bağlayacağım. Buradan kapatıyorum.
418 merkez 446. 420 merkez 446. 420 merkez telefonla uyarıyor.